Cumhurbaşkanı Erdoğan, aylık geliri 1500 liradan başlayan 1 milyon 266 bin emeklimizin maaşlarını 2500 liraya yükseltmiş oluyoruz dedi. Erdoğan'ın konuya dair açıklaması şu şekilde. Emeklilerimizin maaşında ise genel olarak enflasyon oranı kadar artış zaten yapıyoruz. Buna ilave olarak düşük maaş alan emekliler ile ilgili yeni alt sınır belirledik. Hiçbir emeklimiz 2500 liranın altında maaş almayacak. Temmuz ayında hem memurlarımızın hem emeklilerimize yapılacak olan %7 toplu sözleşme artışına ek olarak şayet gerekiyorsa enflasyon farkı eklenecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, memurlarımızın maaş artış oranını %30.5'e çıkarttık. Aylık geliri 1500 liradan başlayan 1 milyon 266 bin emeklimizin maaşlarını 2500 liraya yükseltmiş oluyoruz dedi. Emekli maaşı hesaplama tablosu emekli maaşı miktarının belli olmasının ardından gündeme geldi. 2022 memur ve emekli zam tablosu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı oranlar ile belli oldu. Aralık enflasyon farkı ile birlikte memur ve memur emeklilerinin alacakları zam oranı netleşmiş oldu. SSK ve Bağkurlu'nun en düşük emekli maaşının 1500 lira yerine 2500 lira olarak güncelleneceği duyurulurken memur ve memur emeklisine %30.5 oranında zam yapılmış oldu. Zamlı maaşlar hesaplanan ilk ay içerisinde emeklilerin hesabına yatırılacak. Peki SSK Bağkur emeklisi maaşı ne kadar oldu? Emekli maaşı nasıl hesaplanır? İşte milyonlarca kişinin merakla beklediği emekli zam oranı ve detaylı bilgiler. Memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme ile belirlenen 2022 yıl zammı ilk 6 ay için %5, ikinci 6 ay için ise %7 zamdı. SSK ve Bağkur emekli maaşında net tutar kabine toplantısı ardından ortaya çıktı. Peki SSK ve Bağkur emekli maaşı zammı oranları ne kadar oldu? SSK ve Bağkur'dan emekli olanlara yapılan zam oranlarını belirleyen 2021 yılı Temmuz-Aralık enflasyon rakamı belli oldu. TÜİK'in açıkladığı verilere göre yıllık enflasyon %36.08 olurken Aralık ayı TÜFE %13,58 olarak gerçekleşti.